Merhaba, bugün 19 Ağustos Cumartesi. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Sıcaklıklarla başlıyoruz. Bugün özellikle Ege, İç Anadolu, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu için sıcak bir gün olacağını baştan söylemem gerekir. Özellikle Güneydoğu Anadolu'da Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır ve çevresinde bugün sıcaklıklar 40 dereceyi geçebilir. Bugün Ankara'nın 36, İstanbul'un 27, İzmir'in 32 derece olacağı tahmin ediliyor. Sabah saatlerinden itibaren Marmara, Kıyı Ege ve Akdeniz kıyılarında, Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'da yer yer bulutlarla karşılaşmak mümkün. Özellikle sıcaklıkların yüksek olduğu İç Anadolu, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da nem oranları %10'un altında seyredebilir yer yer. Bugün İstanbul'da nem oranlarının %60'a kadar çıkacağı tahmin ediliyor. Aynı şekilde Ege kıyılarında, Karadeniz bölgesinde ve Akdeniz kıyılarında nem oranları %40'larda seyredebilir. Güncel hava durumu bilgilerini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.